İlk başladığımda yazılım mühendisi olarak başladım. Operatörlerin faturalandırma, ücretlendirme altyapılarını sağlıyorduk. Yani bugün kullandığınız cep telefonlarının tüm tarife, faturalandırma ve ücretlendirme işlemlerinin yazılım altyapısı dahil olduğum ilk büyük projeydi Huawei'de. Faturalandırma altyapısında totalde altı ayda Çin'de kaldım. Çin'de bulunduğum süre zarfında ülkelere proje yapmaya başlıyorduk. Bu projelerin hepsi Türkiye dışı. Namibya, Kamerun, Özbekistan, Azerbaycan proje yaptığımız ülkelerden bazıları. iki bin on bir yılında Huawei'ye ilk başladığımda burada aldığımız ilk projenin Namibya projesi olduğunu söylediler bir toplantıda. E biz toplantıda tabii Namibya'nın nerede olduğunu bile bilmiyorduk. İsmini ilk defa duymuştuk. Hemen toplantı sonunda bütün arkadaşların bilgisayara gidip Namibya'nın nerede olduğunu, nasıl bir ülke olduğunu araştırdığını hatırlıyorum. Ben bu requirement'ları burada geliştirirken e, Namibya'daki kullanım alışkanlıklarına göre onların uygun olan isterlerini alıp geliştirdim ve bunların beş milyon kişi tarafından canlı bir şekilde kullanılıyor olmasını bilmek benim için çok tatmin verici, e, mesleki anlamda bir sonuç. Myanmar ilginç bir ülke. Biz orada bir bankanın şubelerinin akıllı kampüs altyapılarını sağlamak için bulunduk. Myanmar'a gittiğimde çok ilginç bir şeyle karşılaştım. Bizim bankalarımızda paralar kasalarda ve arka planda tutulur. Ama Myanmar'da bir şubeye girdiğin zaman paralar en ortak masada gözle görülebilir bir şekilde bulunmak zorunluluğu var. Çünkü oranın kültürü ve oranın adetleri aslında bunu gerektiriyor. Dolayısıyla Huawei'den bir kamera sistemiyle buradaki hırsızlığı minimuma indirme ile ilgili bir çözüm önerisi istediler. Biz kendi çözümlerimizle oraya neler uygulanabileceğini tavsiye ettik. Şu anda projeye başladılar diye biliyorum. üç senede bir bu şekilde farklı pozisyonlarda görev almak kişisel anlamda bana çok fazla tecrübe kattı. Yani geriye dönüp baktığımda aslında bu kadar fazla tecrübeyi tek bir şirkette bulmak çok zor.